Merhaba, bugün Survivor'da fragman analizi yapacağız sizlerle birlikte. Hemen fragmanla başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi bu bölümde ona sekiz ve dokunulmazlığın ikinci ayağında kırmızı takım kazanmıştı ve artık mavi takımda üç isim aday olacak. Bir de S M S birincisi çıkacak. Bakalım neler olacak, bunları göreceğiz. Şimdi diğer bir konu ise bildiğiniz gibi bu bölümde Sercan Nisa tartışması vardı. Ondan da pek bir şey çıkmadı ama barıştıklarını da hiç sanmıyorum. Yani barışmadılar. Hani zaten iki takım da birbirine şu an küsmüş durumda. Tabii bu da takımların artık son iki günü. Ondan sonra bireysel çeyrek finale dönecek ve hemen ardından da son dörtlü olacak. Şimdi fragmana hemen biraz değinmek istiyorum ben. Fragmanda güzel bir ödül oyunu var. İşte ödül oyununda jetlere binecekler, şelaleye gidecekler. Ama tabii ödül oyununda da bazı gerilimli anlar var. Şimdi işte Yasin takım arkadaşlarına bağırıyor. İşte, e, ikiniz de suratsızsınız falan diyor. Yasin tabii son günlerde iyice agresifleşmeye başladı. Yani bu yüzden de böyle hareketleri normal. E, diğer bir taraftan ise Barış yatıyor. Arka tarafta gördük onu da. Nisa hemen Metin Kuş'u çağırdı. Fenalaşmış galiba. Yani kafasını kaldıramamış. Öyle söylüyor. Yani onda önemli bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Onun dışında ödülde yine güzel şeyler var dediğim gibi. Ve onun için de ekstra daha hırslı yarışıyorlar. Bakalım yarın neler olacak göreceğiz. Ya benim tahminim, çünkü kırmızı takım böyle biraz seriye bağladı işi. Yarınki oyunda belki de kıl payı kırmızı takım alacaktır. Yani çünkü iki dokunulmazlık kazandılar. Yani bir seriye bağlama işi oldu. Hani kıl payı da olsa kazanıyorlar. Yarın da böyle bir sonuç alabiliriz diyorum ben. Yani kırmızı takım son anları iyi yapıyor. O dörtlü. Yani onun dışında pek de söylenecek bir şey yok. Yani adada biraz gerilmişler işte Yasin'le Evrim. Ama onlar zaten başından beri birbirlerine zıtlardı yani. Öyle gidecektir onlar. İşte ikisinden biri elenene kadar. Hemen eleme adayı tahminlerimi söyleyeyim sizlere. Bildiğiniz gibi Ardahan birinci gitme adayıydı. Şimdi zaten dört kişi kaldıkları için, e, bir tane S M S birincisi çıkacak. Sonra da iki aday olacaklar. Ve yani hepsi potada olacak.
Bu durumda da işte gitmesi en muhtemel isim Ardahan. Neden? Çünkü ta önceki S M S oylarını ve hemen yakındaki geçen haftaki S M S oylamasına bakacak olursak Ardahan Evrim'in de Yasin'in de altında. Şimdi Sercan var tabii. Sercan'ı iki takımda hani aynı takımda görmedik diğerleriyle. Ama Sercan'ın da S M S'i Berkan'ı geçiyorsa yani onda ciddi bir S M S'i vardır demektir. O yüzden de ben Ardahan'ın eleneceğini düşünüyorum. Hani son haftanın S M S'lerine bakarak. Tabii bu hafta ne oldu bilmiyorum ama yani üç aşağı beş yukarı hani aynı gidecek gibi geliyor bana. Ve o yüzden de Ardahan'ın veda edeceğini düşünüyorum. Siz hangisini düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Kim adaya veda edecektir? Bunun hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Çeyrek finalde neler olabilir? Siz kimi destekleyeceksiniz bireyselde? Onun da yorumlarını bekliyorum. Yani yorumlarda yazın. Beraber sizlerle konuşalım, tartışalım her videoda olduğu gibi. O zaman artık bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın. Başka bir analizde, başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.